Evet.
Hazreti İbrahim geliyor. Saffat suresinin ayetleri, o ayetleri geçiyorum. Hı hı. Evladım diyor, kavuşuyor İsmail'e, kucaklaşıyor, öpüşüyor, koklaşıyor. Allah bana bir şey takdir etti, bir imtihan verdi diyor. Seni boğazladığımı görüyorum diyor. otuz numaralı resmi hızlıca geçelim. Ne de resim hazırladım ama ben de bu çene, Uğur Bey'de bu sabır olduktan, sizde de bu az vakit olduktan sonra biz bu işin altından kalkamayız.
Evet. Estağfurullah. Yok hocam, çok güzel güzel oluyor.
otuz numaraya geçelim.
Şimdi bu burada bıraktığı evladına yıllar sonra geliyor, sarılıyor.
Hazreti İbrahim bir şey yapacak.
Sonra diyor ki
Saffat suresinde Allah ayet indiriyor. Oğlunu kurban et diyor.
bu sefer de kurban etmek için geliyor oğlunun yanına.
Bırakma imtihanını aştı. Bırakıp gitti imtihanı aştı. Şimdi geldik kucaklayınca bütün sevgi tekrardan coştu. Tamam, İshak oldu.
Ama burada asıl hocam şimdi imtihan gidenin imtihanı mı yoksa kalanın imtihanı mı burada?
Aslında hepsinin imtihanı, hatta bizim de imtihanımız var bu konuda.
Evet. Değil mi?
Biz de buradan mesaj alıyoruz.
Ya hepsinin bir ayrı bir imtihanı var burada.
Bu görüntü burada kalsın İbrahim abi. Karşı tarafa da Kepşe Mescidi var. on dokuz numara, onu gösterir misin? Dedi ki oğlum ben seni boğazladığımı, kurban ettiğimi görüyorum. Ne dersin bu iş için?
Eyvah.
Ne der? Yıllar sonra gelmişsin, babalık yapacaksın.
Evet.
Nedir bu yaptığın iş? Der mi? Demesi beklenebilir. Tam şu arkada gördüğünüz yer Kepşe Mescidi. Habil'le Kabil'in kurban edilme hadisesinde getirdikleri yerde burası olarak anlatılır. Burası nerede biliyor musunuz?
Nerede burası tam olarak hocam?
İbrahim abi buradan gösterdi ya, şu görmüş olduğunuz yerde kalıyor. Şu resmin olduğu yer Mecrum-i Kepşe dedikleri burada aslında yıkılmadan önce.
Evet.
Hani Habil'le Kabil kurban adadılar.
Burası Mekke'nin neresi şu an?
Burası Mina, şeytan taşlama dedikleri yer var ya.
Şeytan taşlanan yer burası. Evet, Mina.
Evet. Buraya getiriyor Hazreti İbrahim Mekke'den getirirken buralardan geçiyor.
Evet.
Gözünüzde böyle canlansın.
Hı hı.
Şeytan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a vesvese veriyor. Yapma diyor. Oğlunu kurban etme. Allah'a itaat etme diyor. Yerden bir taş alıyor. Peygamber mucizesi karşısında gözüküyor. Aldığı gibi taşı Bismillahirrahmanirrahim Ekber diyor. O şeytanın suretine yok oluyor.
Hı hı.
Orası küçük şeytan dediğimiz yer. Şurası.
Evet.
Biraz daha ilerliyor. Buraya geliyor. Burası orta şeytan dediğimiz yer. Bir daha karşısına çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim Ekber diyor. Zaten evladımla imtihanlıyım, bir de seninle mi uğraşacağım diye.
Hı hı.
Orta şeytan dediğimiz yer burası. Biraz sola doğru çevir İbrahim abi lütfen.
Evet. Bu küçük, orta, bunlar farklı üç şeytan değil. Aslında aynı şeytanın farklı yerlerde zuhur etmesi mi?
Diyorlar ya orada şeytan varmış. Orada şeytan yok. İbrahim Aleyhisselam'ın mücadelesini yad ediyoruz. Bize örnek olduğu için.
Evet.
Büyük şeytan dediğimiz yere doğru sol tarafa döndürse İbrahim abi göreceğiz. Orada en son geldiğinde taşı alıyor, taşı fırlatıyor. Bismillahirrahmanirrahim Ekber, rağmen şeytanı ve hizbihi diyor. O günden sonra biz şeytana bir şey diyoruz. Kör gözlü şeytan diyoruz.
Ne diyoruz? Kör, kör şeytan.
Tek göz, tek gözü Allah'ın bir lütfuyla kör oluyor ve tek gözlü şeytan olarak kalıyor.
Evet.
Kör gözlü şeytan. Sol tarafa İbrahim abi, diğer tarafa. Burası Arafat'tan gelen alan. Hazreti İbrahim sonra, evet kalsın böyle İbrahim abi yeterli. Bakın burası Kabe'nin olduğu yer. Bakın şurada ta Zemzem Tower'ın kulesi gözüküyor.
Evet.
Oradan geliyor, dağın arkasından dolaşıyor. Küçük şeytan, orta şeytan, büyük şeytanı geçiyor. Sonra Mescid-i Kepşe'ye geliyor arkanıza. Yatırıyor. Saatimize bakayım. yirmi beş. Hızlanmam daha fazla gerekiyor.
Hızlanalım, evet.
Buraya getiriyor.
Babasına diyor ki baba gözlerimi bağla. Göz gözü gelip de merhametin çağlanıp Allah'ın emrine asi gelme diyor. Sonra ellerimi ve ayaklarımı da bağla diyor. Can çekişme esnasında sana zararım dokunmasın diyor.
Hı hı.
Nasıl bir evlat? Baban seni kurban etmek için gelmiş yıllar sonra. Sensin diyorsun ki gözümü bağla, ellerimi de bağla. Çünkü babanın peygamber olduğunu biliyorsun. Burada Hazreti İbrahim son aşamada vuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kesmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kesmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Gene kesmiyor. Atıyor elindeki bıçağı. Bıçak kayayı parçalıyor. İsmail'in kılına zarar vermiyor. Ey İbrahim! Seni ateşte yaktırmayan Allah İsmail'in boynunu kestirir mi? Bir koç gelir, her sene Kurban Bayramı'nda biz bu olayı anlatırız ya.
Evet.
Artık camide otururken pijamalarımızla, mezarlığa takım elbiseyle gidip e, camiye, bayram namazına pijamayla gidiyoruz ya.
Evet, şaşofmanlı.
Artık pijamayla da gitmeyiz camiye inşallah ve orada bunu dinlerken gözümüzde bu olayı canlandırırız. İmtihanlar kazanıldı. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbim bizden kabul et dedi ve artık ödül vakti geldi. İmtihanlar aşınca. Hemen bizi Kabe'ye götür otuz iki numaralı görüntüye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.